Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest.
Günaydın. Hepinize merhaba. Bugün tekrardan bir vlog çekeceğim. Şu an geç kaldım servise. Koşarak yetişmeye çalışıyorum. Böyle giyindim bugün. Hava biraz güzel gibi. Bakalım. Hemen hemen koşmam lazım. Yine geç kaldım. Of. Hep erken kalkıp hep geç kalıyorum. Bilmiyorum ne olacak bu halimiz. Şimdi sıcak su alıp koşarak servise gideceğim. Ee, ilk dersim matematik falan. Bugün laboratuvar dersim de var. Orada da size ne deneyler yapıyoruz onları göstereceğim. Sonra akşama bir sürü ödevim var. Yapmam gereken yazılar var falan filan. Onları çekeceğim. Böyle bayağı ders çalışmalı bir gün olacak. Evet, şimdi üç dakikam var. üç dakikada bu yokuş çıkmam lazım. Şimdi matematik dersine gireceğim. Kalkülüs. Öyle iki ders. Sonra laboratuvar. Hadi görüşürüz. Bay bay. Çok utanıyorum burada video çekerken.
Okay, and let's write some more. Uh, uh, contents of the high school, but I know so many stuff are adding and continuity. Okay. So as an introduction,
Evet arkadaşlar, matematikten çıktık. <laughs> Şeyma geldi bakın.
Yine ben. Evet, geldim.
Çok tatlı olmuş değil mi? Şimdi çok güzel. Yani bunu kamerada söylemem. Ne kadar iticiyim.
<laughs> Evet. Samimiyetsiz.
Samimiyetsiz. Evet.
Uykum var hala ya. Uyuyakaldım bu arada ben. Ee, her zaman gibi.
Evet, derse gelmedi.
Evet.
İmza da almadı ha.
Evet, boş boşuna. Keşke gel. Lan keşke gelmeseydim. Şimdi benim laboratuvar dersim var ama yok. Fizik laboratuvar. Bok bok bokuna geldi.
Fizik mi?
Uyusaydım evde keşke ya. Of ya.
İmza da almadı. Dur, ondan sonra dersin yok mu?
Yok.
Fizik laboratuvarı dedim.
Ha yok, fizik laboratuvardan sonra bilgisayar sistemlerine giriş var. Direkt ona gelseydim uyumuş olurdum birazcık daha.
Ha bir de bilgisayar yani.
Hmm, Ama yoklama alıyor. Yoklama için geliyorum ve şu an hiç, şu an kadar hiç derse girmedim. Bilgisayar sistemlerine giriş. O yüzden girmek zorundayım.
Word'u falan öğretiyorlardır. Değil mi?
<laughs> Niye, niye böyle hareketler?
Biraz kafam güzeldir bugün yine.
<laughs> Çok mutsuzum.
Evet. Bu arada biz güya asansör bekliyoruz ama.
Harbi merdivenden çıksak şimdi on kere yukarı çıkmıştık.
<laughs> Ama bu arada şu an o kadar aşırı kısa değilim.
Bak. Dıgılım. <laughs> Dıgılır mısın?
Evet, sen de çünkü şey olduğun için.
Bu arada dur sana şey anlatayım.
<laughs> Ay kafam. Ne anlat?
Dur sen de dün de, sen dün şey <laughs> onu bir anlat bana.
Evet. Fark etmez, fark etmez.
Girmiyor.
Nohut ve pilav var arkada.
Oğlum çok güzel çıkıyorsun. Dur biraz seni...
Yiyelim mi, yemeyelim mi?
Dur yemeği göstereceğim. Bakın şöyle yemekler. beş liraya bunu veriyorlar burada.
Şimdi bizde öyle bir şans var ki biz sıraya gireriz.
Milletin yemeği. <laughs>
Ondan sonra şey yemek biter. O yüzden
Evet. Sıra da çok uzun ha. Bak bak sıraya bak bak. Gizli çekim yapıyorum yalnız.
kanka bak yer çek.
Of çok fazla şey var. Şimdi kütüphaneye geldik. Kütüphanede ne yapıyoruz? Çocuklar bize bakıyor. Yemeğimiz.
Bayağı sağlıklı besleniyoruz arkadaşlar. Şunları görmeyin.
Bakın. Bakın bakın çok sağlıklı. Ben laboratuvara gideceğim. Şeyma'nın laboratuvarı yok. Rahat. Burada takılsın kendine. Hiçbir derdi problemi yok. <laughs> Ben laboratuvara gideceğim. Sonra biyomühendislik dersi var. Sonra fizik ödevini yapacağım. Sonra e, bilimsel sorularda yazı yazmam gerekiyor. Onu yollayacağım. Daha sonra ajansa arayıp konuşmam gerekiyor.
Büyük haberi veriyor musun?
Şimdi değil, kesinleşsin sonra arkadaşlar, hani oluyor olur ya. Konuşamıyorum. Hani oluyor ya, e, YouTuber'lar diyor ki bir sonraki videoda çok büyük bir iş yapıyorum ama şu an haberini veremiyorum. Aynen öyle bir iş geliyor.
Sürpriz.
Şey, bin abone olursam söyle. Bilmiyorum, daha karar vermedim ya. Hala düşünüyorum. Beynim o yüzden çok ağrıyor şu an. Kütüphaneden çıktım. Şeyma'nın laboratuvar dersi yok. O yüzden o orada daha. Şimdi kimya laboratuvarına gideceğim.
Hayırdır? Vlogunu mu çekiyorsun?
Evet. Şimdi deneyde cep telefonu yasakmış. O yüzden bunu bırakmam lazım. Çok korkuyorum şu an. Hadi. Sınav var önce. Sonra deney yapacağız. Laboratuvardan sonra görüşürüz. Şu an böyle. Bu deneyde bunları kullandık işte. Sülfürik asit falan filan yaktık. Maddelerin ne olduğunu bilmeye çalıştık. Çok güzeldi.
Evet, şimdi kimya laboratuvar deneyimiz bitti. E, maddelerin olduğunu falan şey yaptık. Bu arada laboratuvara böyle girilmiyormuş. Tabii ben bunu aslında biliyordum ama bir, yani sabah çorap giyecektim. Sonra hava sıcaktı, hiç laboratuvar düşünmedim, giymedim. Evet, sonra e, Alp arkadaşım olmasa, buradan Alp'e selamlar falan. Onun eşofmanını giyip girdim. Yoksa laboratuvara giremiyordum ve deneyime eksi yazılacaktı. Oh, neyse ki girdim ve yaptık deneyi. Şimdi de son iki dersim kaldı. Biyomühendislik ve kariyer planlama. Umarım erken biter çünkü daha bir sürü ödevim var. Bir sürü yapmam gereken şey var. Kargolarım gelmiş. Onları alacağım daha. Onları açacağım. O yüzden umarım o da hızlı biter. Şimdi bakalım Şeyma nerede, onun yanına gideceğim. Burası da böyle korkunç bir koridor. Çok ürpertici. Burası benim bölümün binası, biyomühendisliğin binası. Burada dersim var. Son iki ders sonra bitecek. Burası kimya laboratuvarının olduğu binaydı. Burası da biyoloji binası diyebilirim. Arkadaşlar şimdi Şeyma son dersine girecek. Ben de.
Abi derse girmedim ki zaten geldiğimden beri ya.
Boşuna okula gelip gidiyorsun.
Gerçekten.
Boş boş.
Vallahi bir de arkadaşlar ben üç saat yol gidip geliyorum. Yani günde altı saat yol çekiyorum. Ne için? Hiç.
Oturup burada bekle.
Vallahi oturup takılıyorum yani. Ne yap? Ben ne ne yapıyorum? Gerçekten anlamıyorum. Niye böyle oldu?
Bilmiyorum, matematiği de gelsen de dinlemiyor zaten.
Ha gerçekten bir salak oldum iyice ama bir şeyler oldu. Neyse ben hallederim. Allah'tan matematiğim iyi.
Halledilir, halledilir. Ben de fiziği halletsem sorun yok. Ya aslında bak işlemleri yapıyorum yapıyorum sonuç çıkmıyor. Çıkmıyor.
Diyeceğim sen hesap makinesi kullanmayı reddediyorsun bundan dolayı.
<laughs> Evet.
<laughs> Binanın önünde oturuyorum derken gerçekten binanın önünde oturduğunu düşündü herhalde.
Biraz ileri baksan görürdün.
Biyomühendislik binası burası mı?
Evet, burası ne binası?
Orası biyomühendislik. Burası biyomühendislik binası.
Önü neresi bunun? Bak bak.
Önü orası.
Bunun önü burası oluyor.
Oturabileceğin yer orası.
Nasıldı deneyim?
Bir anda Walter White oldum.
<laughs> Breaking Bad.
Mükemmel. Tabii. Kimyacı.
Kimyacı.
Kimyacılıkla alakası yok.
Evet.
Aşçılığımla alakası var.
Kimya mühendisi yapıyor.
Yemek yapmayı severim arkadaşlar.
Şeyma bölümünü söyleyelim hemen. Kimya mühendisliği.
Evet, kimya mühendisliği okuyorum.
Ay, İngilizcesini söyle. Hatırlıyor musun sen? Sınıfta.
O yoktu ki. Var mı? Ya vardı tabii.
Hoca bölümün ne dedi? Şeyma şey.
Chemistry Engineering.
Chemistry Engineering. <laughs> Tamam, şimdi doğrusunu söyle.
Chemistry Engineering.
Senin bölümün ne?
Bioengineering.
Aa, benim de ne tesadüf.
Aa, bak sen şu işe.
Aa. Ne ya? Bu ne ya? Ders iptal.
Hı, aynen inandım.
Bakayım şuraya yok başı. Tık tık tık.
Bak ojelerim nasıl, güzel mi?
Mükemmel.
Ne kadar çok beğendiğini anlat biraz.
Öyle böyle değil anlatan. Bak üzerinde zaten kırmızı var. Daha fazla bir şey demiyorum.
Yani evet, görüyoruz.
Başında ben geliyorum zaten telif atacaklar.
Şimdi geleceğim. Ha?
Şu kullanılıyor. Bu biraz eski sistem. Yani çok şey yok. Sizin
Şimdi derslerim bitti. Servise bineceğim. Bir on dakikaya kalkacak. Yurda gideceğim. Önce kargolarımı alacağım. Sonra yurda gideceğim. Ders çalışacağız. Şimdi gidelim. Kargolarımı aldım. Şimdi şoka geldim. Ekmek falan alacağım. Şimdi odaya geldim. Üstümü falan değiştireceğim. Şu fizik ödevini yapıp yollamam lazım. Bir tane de bilimsel soru yazıp yollamam lazım. Bunları halledeceğiz. Ama önce kargoları açacağız. Bakalım ne geldi. Evet, Trendyol.
Olayı ne oldu?
Ha? Ha, dur onu anlatacağım. Evet, ilk başta Trendyol kargomuzu açıyorum. Işığı kapattım da. Bunun boyu uzun olmasa ben artık pantolon falan almayacağım ya. Lütfen, lütfen uzun ol. Lütfen. Tamam uzun ya. Dur bunu deneriz şimdi. Bir de hesap makinem. Canım hesap.
Sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant, hesap makinesi kesin.
Yani sen eh, bir gör Allah'ım ben nasıl sinir krizi geçiriyorum. Hesap makinesi kullanmaktan nefret ediyorum. Kafamdan hesaplamayı seviyorum. Ama mecburum. Çünkü
Ben de seviyorum kafamdan hesapını. Babam da bana almıştı ileride lazım olur diye sinüsü, kosinüslü. Hesap makinesinin tuşları yamuk.
evet böyle. Aa, bu Casio'nunmuş. Bu da böyle bir hesap makinesi. Boyu uzun. Güzel. Bir dakika şöyle bakayım. Tamam, güzel. Evet, şimdi bir şeyler atıştırdım. Aslında atıştırmadım, direkt yemek yedim yani. O kadar doydum ki, o kadar doydum ki anlatamam. Neyse, neyse, that's it. Şimdi de e, benim yazmam gereken bir yazı var. Onu yazıp hemen yollamam lazım. Bugün son günü. Onu yazacağım hemen. Sonra ders çalışmaya gideceğim. Hemen bilgisayarın açılmasını bekliyorum. Açılsın, hemen yazmam lazım. Of, çok geç kaldım. Evet arkadaşlar, yazımı yazdım, bitirdim. Şimdi de e, dört saat sonra kapanacak olan ödevimi yapıp göndermem gerekiyor.
Ee, Bahar çok kaşındı. Bahar benim oda <laughs> oda arkadaşım. Şimdi benim yatağımın düzenliğine bakın. Ne kadar düzenli bakın şimdi. Bakın masama bakın, masama bakın. Ders çalışıyorum. Masada ne yapılır? Ders çalışılır. Bahar'ın yatağına bak bak. Görmeyelim diye ne yaptı? Hemen gösteriyorum. Hazır mısınız? Bak. Burası yatak değil, dolap. <laughs> Şimdi masasına bakın. Ders haricinde her şey var. Ekmek bile. <laughs> Ağla. Bakın bakın. beş yüz tane saç ürünü. <laughs> Şimdi benim, benimkine bakın. Bahar'ınkine bakın. Benim yatağım, Bahar'ın yatağı. Evet, ben artık bir şey demiyorum. Görüyorsunuz. Arkadaşlar görüyorsunuz, dün Bahar'a o kadar söylenmemden sonra ne kadar düzenlendi, toplandı görüyorsunuz işte. İşte ben yaptım. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Şimdi e, birazcık daha bir şeyler çalışırım, okurum, sonra uyuyacağım. Yarın için hazırlanıp. Çünkü yarın sekiz buçukta dersim var. Burada videoyu bitirmek istedim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım e, yararlı olmuştur. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, bana destek olmak için abone olmayı unutmayın. Başka diğer güzel videolarda görüşmek üzere.